Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Kristal Kola hissesini yorumlamaya çalışıyorum. Hedef Herhün yüz dolar F X ve Borsa yorumlama kanalımıza, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir Ekim Pazar. Önümüzde yepyeni bir hafta var. Kristal Kola'da geçtiğimiz videoda tahmin ediyorum şuralardaydım. Buraların geleceğini söylemiştim. Şimdi arkadaşlar şuraya kadar düzeltme gelecek. Düzeltme seviyesi teknik analize göre konuşuyorum arkadaşlar. Burası çalışabilir arkadaşlar. Arkadaşlar Kristal Kola'da artık şöyle bir destek var. Yani bu destek çok artık bu, bu destekle çok haşır neşir olacağız arkadaşlar. Çünkü güçlü bir destek olacak artık. bir, iki, üç. Burada direkt geçmiş. Artık burası destek olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kristal Kola'da anormal giden şu var. Buraya, buradan buraya düşmesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yirmi üç Mart'ta on iki lirayı görmüş. Şu anda burada altı lirayı görmüş. Tekrar arkadaşlar ben on yedi T L'lere geleceğini düşünüyorum. Şimdi şu alttan gelen trendde de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Güç temas yaptığının, evet.
Son derece tekniğe uygun çalıştırıyor arkadaşlar. Sadece bu, bu, buralarda büyük panik yaptırıyor. Panikte de teknik dışı hareketler olduğu zaman, işler olduğu zaman da arkadaşlar ya çoğu korkup kaçıyor tabii ki doğal olarak. Arkadaşlar bu, bu trenin içine girip burada hareket etmesi gerekiyor artık. Bu desteğin üzerinde de devam etmesi gerekiyor. Bunu ben kaldırayım. Zaten sistem koyacaktır arkadaşlar. Evet. Geldi, buz gibi koydu. Arkasına koydu evet arkadaşlar buraya. Buraya, bura, bu, bura, burada büyük buraya kadar düşebileceğini düşünüyorum ben. Arkadaşlar bu indikatör sizi şöyle bir avantajı var. dört saat diye alırsanız arkadaşlar trade etme şansınız olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıktığı zaman yüzde ellisini satın. Değdiği zaman desteği yüzde ellisini alın. Ama bunun için arkadaşlar trend çizmeniz kesinlikle şart. Yani bir saatlik de olsa dört saatlik de olsa trend çizmeye çalışın. Trend çizmeden al sat yapılmaz arkadaşlar. Nerede olduğumuzu bilmemiz lazım. Trend çizmek de arkadaşlar çok kolay. Yani öyle büyütecek hiçbir şey yok. Bunu herkes yapabilir arkadaşlar. Şimdi teknik der ki arkadaşlar bir trend kırılmışsa geri tarafı çöktür, artık yaşasın yeni trend. dört saatlikte böyle bir trend var arkadaşlar.
En alttaki bizim ana trendimiz arkadaşlar. En alttaki ana trend. Ana trendde hiçbir şey, sıkıntı yok. Ana trend devam ediyor. Bu trendimiz de böyle devam ediyor. Arkadaşlar Kristal Kola ilk önce on iki altmış sekize gelmesi gerekiyor. on iki altmış sekize gelsin ki ondan sonra buranın üzerinde kapatması gerekiyor. Ondan sonra on yedi yolculuğu başlar. Ama şu anda ilk, ilk hedef şurayı doldurmak arkadaşlar. Buranın da trendini yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izle, izleyerek siz de trend çizmesini, siz de destek direnci öğrenebilirsiniz. Size bir indikatör göstereceğim arkadaşlar. Nadaraya Watson Envelope. Bu indikatörü atın arkadaşlar. dört saat diye alın.
dört saatlikte size çok güzel, çok güzel alım satım karları verecektir. Ama arkadaşlar burada bir disiplin içinde çalışın. Mesela elinizdeki malın yüzde ellisini alın satın. Hepsini boşaltmayın yani. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bu tarz videoların sık sık gelmesi için beğenilerinizi çok önemsiyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Mutlu ve bol kazançlı bir haftanız olsun. Hoşça kalın.